Evet sevgili öğrenciler, dersimize yine başlıyoruz. Yine bir dakika boyunca yerimizde koşuyla başlıyoruz. Vücudumuzu güzel bir şekilde ısındırmamız gerekiyor. Yerinizde koşabilirsiniz.
Gol attı. Hadi gol
Özellikle
Ben kendi kendime kendi kendime
evde kalanlar için evde güzel bir kuvvet antrenmanı yapacağız bugün. Hep beraber koşumuza devam ediyoruz. Evet, bırakmadan devam edin. Evet, harika. Evet, bıraktık bakalım. Salla bacakları. Güzelce bir nefes al. Aşağıda verdik. Evet. Bir daha. Aralarda güzel dinlenirsek yorulmayız. Güzelce salladık. Evet, aldık bacağımızı. Biraz açma germe yapalım. Bacaklarımız açılsın. Evet. Değiştirdik ayağı. Evet, bıraktık, aldık önde. Değiştir ayağı. Evet, süper. Bırak, salla bacakları.
Ay pis oldu ama ağzıma girdi.
Evet, kapattık bacaklarımızı. Bileklere doğru gidiyoruz. Bileklere doğru git. Dizlerimizi bükmeden. Doğru yavaş yavaş. Omuz genişliğinde açtık bacağımızı. Yine gittik bileklere doğru. Evet, doğrulduk yine. Şimdi parmak ucuna doğru gidin bakalım.
Evet, harika. Bacağı biraz daha açtık. Yine gittik bileklere doğru.
Sen koş. Sen koş.
Evet, doğrulduk. Aldık.
Videoda görünebilirsin, ben görünemem.
Öne doğru hamle yaptık. Arka bacağım gergin. Vücut dik. Evet, değiştirdim ayağı.
Şimdi bir gol atacağız bakalım.
Arka bacak yine gergin. Evet. Bıraktık. Çok güzel. Salla bakalım. Evet. Şimdi yana hamle yaptık. Evet, diğer tarafa. Evet, bacaklarımız iyice ısındı. Kapa. Evet arkadaşlar, şimdi kuvvet antrenmanına geçiyoruz. Şimdi yerimizde beş tur yapacağız. Yerimizde çift ayak, eller belde zıplıyoruz. Haydi bakalım. Durmadan devam ediyoruz. Evet, bırak. Salla bacakları. Dinlen biraz. Nefes al.
Ya buradan
Evet, çift ayak. Hazır. beş tur yapacağız, başlıyoruz. Evet. Bıraktık yeri. Salla bacakları. İyice dinlen. Evet, üçüncü tura geçiyoruz. Haydi bakalım, çift ayak devam. Evet. Bıraktık. Süper. Nefes almayı unutmayın arada. Evet. Haydi dördüncü tura geçiyoruz.
Evet, bıraktık. Salla bakalım. Güzelce dinlen. Evet, son tura geçiyoruz. Evet çocuklar. Harika. Şimdi bir dakika aktif şekilde dinlenebilirsiniz. Egzersiz yaparak yine açma germe yaparak bacaklarınızı hem dinlendirip hem de ısındırabilirsiniz. Nefes almayı unutmayın güzelce. Evet. Aralarda güzel dinlenirsek yorulmayız. Bacaklarımızda kasılma olmaz. Aralarda yine açma germe yapın. Evet, süper. Evet, şimdi diğer hareketimize geçeceğiz. beş tur yapacağız yine. Yerimizde seri bir şekilde koşuyoruz. Evet. Hazır. Başla. Bırak. Evet. Çok güzel. Nefes al. Dinlen. Harika. Evet, ikinci tura geçiyoruz. Hadi bakalım. Hazır. Başla. Çek. Harika. Bırak. Evet. Süper. Nefes al.
Birden oturmadan.
Evet, üçüncü turdayız. Hadi bakalım. Süpersiniz. Hazır. Başla.
Bir tane atılacak. Üç tane.
Bırak. Süper.
Harikasınız. Haydi dördüncü turdayız. Hazır. Çek. Bıraktık. Süper. Evet, nefes aldık.
Azıcık daha toplayalım anne.
Bacakları güzelce dinlendir.
Merhaba.
Evet. Harika. Son tur yapıyoruz.
Anne bir daha bir daha alalım mı?
Hazır.
Hadi alalım, bir daha yapalım.
Başla. Çek, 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 çek. Bıraktık. Evet. Harikasınız. Yine bir dakika boyunca dinleniyoruz. Nefes al güzelce. Evet. Evet. Evet, harika.
Ay.
Açtık bacağımızı. Evet. Eller belde. Öne doğru.
Var bende ne var?
Hamle yaptık öne doğru. Evet.